Evet, elektrik alanından bahsedeceğiz şimdi. Elektrik alanının tanımı çok önemli arkadaşlar. Elektrik alanı ya da elektriksel alan birim yüke etkeden kuvvettir. Şimdi burada birim yükün biz artı bir kulomb olduğunu bilmemiz gerekiyor. Birim yüke etkeden kuvveti biz elektrik alanı diyormuşuz. Kuvveti çekecek olursak burada Q çarpı E olması gerekiyor. Ne dedik? Elektrik alanı birim yüke etkeden kuvvetti. Birim yük artı bir kulomptur. Bir tanesinin yerine artı bir kulomp yazacak olursak buradan elektrik alanı dikkat edin K çarpı Q bölü D kare gelecek. Elektrik alanının noktasal parçacığın, noktasal bir yükün oluşturduğu elektrik alanını biz K Q bölü D kare diyoruz. Uzaklığın karesiyle neymiş? Ters orantılıymış. Kuvvetlerin tamamı uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Bu da artı bir kulombu etkeden neymiş? Kuvvet imiş. Kuvvetteki soru tarzlarıyla buradaki de aynıdır zaten. Şimdi ben bunun birimini yazacak olursam kuvvet biriminin Newton olduğunu, yük biriminin Coulomb olduğunu biliyoruz. Bu durumda elektrik alanı Newton bölü Coulomb geliyor. İleride paralel levhalar konusunda da volt bölü metre olduğunu söyleyeceğiz. Elektrik alanı vektöreldir dedik arkadaşlar. Bu vektör ne tarafa doğru? Artı yükten eksi yüke doğrudur. Sadece artı yük olursa dışarı doğruyken sadece eksi yük olursa içeri doğrudur. Burada yük büyüklüğü ne kadar fazlaysa çizgi sayısı o kadar fazladır diyoruz. Artıdan eksiye doğruymuş. Açık eğrilerdir. Şimdi açık eğriden kastı ne oluyor? Artıdan çıktı, eksiye gitti, bir daha geri dönmedi. Kapalı eğri mıknatıslarda vardı. N S kutbu olsun. N'den çıkacak, S'e girecek, içeride S'ten N'e devam edecek. Kapalı eğri bu olurken açık eğri bir daha geri dönmeyen eğri oluyor. Yüzeyden çıktığı anda cisme diktir ya da girdiği anda yüzeye dik olması gerekiyor arkadaşlar. Elektriksel kuvvetle soru tipi aynıdır dedik. Şimdi elektriksel alanda artı bire etkeden kuvvet olduğunu söylemiştik. Şimdi soruya bakacak olursak K cisminden kaç D uzaklıkta elektrik alanı sıfırdır diyor. Yani artı bire etkeden kuvvet nerede sıfırdır diyor. Şimdi küçük olan yüke daima daha yakın olacaktı. İçeride mi dışarıda mı? Öncelikle değerlendirecek olursak artı biri buraya koyduk. Artı bir buraya konulacak olursa dikkat et. Artı itti, eksi çekti. İkisinin etki ettiği kuvvet aynı yönlü oldu. Birbirini götüremedi, sıfırlayamadı. Bu durumda şuraya koyacak olursam artı biri.
Eksi yük çekti. Artı yük itti. İkisi zıt yönlü olduğu için kuvvetler birbirini götürebiliyorlar. Buradaki uzaklığa ben x diyecek olursam oluşturulan elektrik alan büyüklüklerine eşitleyeceğim. Şimdi dört Q'nun oluşturduğu elektrik alanı K çarpı dört Q bölü D artı X'in karesi iken bu noktada oluşturduğu elektrik alanı ne olacak? D artı X olacak. Büyüklük olarak kime eşitleyecekmişim? Diğerine. Onun oluşturduğu da K çarpı Q bölü X kare diyoruz. Şimdi burada elektrik alanları vektör olarak gösterdik. Eksiği bir daha yazmıyoruz. Onları skaler olanlarda yazacağız. Şimdi K'lar gitti. Q'lar gitti. Her tarafın karekökünü alacak olursam iki bölü D artı X bir bölü X olarak çıktı. İçler dışlar çarpımında D artı X eşit iki x olurken X D oldu. Bizden K'ya olan uzaklığını istemiş soruda. Dolayısıyla D artı X'ten K'ya olan uzaklık toplamda iki D oluyor. Q yüklerinin K ve L noktalarında oluşturduğu elektrik alanlarının oranını istemiş. Elektrik alanlarının büyüklükleri oranı. Şimdi elektrik alanı için neye bakıyorduk? Artı bire etkeden kuvvete bakıyorduk. K ve L noktalarında artı bir varmış gibi düşünüyoruz. Şimdi Q'nun oluşturduğu elektrik alanı. Şimdi artı bir etkiden kuvvet, bunların önünde işareti yoksa pozitif olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bunun oluşturduğu kuvvet artıya dışarı doğrudur. Bununki yine dışarı doğrudur. Artı artıyı itti. Eksi ne yaptı? Bunu çekti. Elektrik alanının formülüne gelecek olursak K Q bölü D kareydi. Dikkat edecek olursak hep uzaklıklar aynı. K aynı ve yük büyüklükleri de aynı olduğu için her birinin oluşturduğu elektrik alanları eşit büyüklükte olacaktır. Şunların her birine ne diyeceğiz? E diyeceğiz. Şimdi bizden bileşke istenmiş. Vektörlerde bileşkeyi nasıl buluyoruz? Özel durumlar var mı yok mu? Öncelikle ona bakacağız. Dikkat edecek olursak eşkenar üçgen bütün açıların altmış derece olduğunu biliyorum. Bu durumda şuranın da altmış derece olması gerekiyor. Dikkat edecek olursak iki kuvvet birbirine eşit. Bunlar tabii ki kuvvet birbirine eşit. Aradaki açı altmış derece ise bileşke kök üç katına eşit oluyor. Kök üç E dedim. Şimdi buraya bakacak olursam şuranın altmış derece, şu dışarıdaki açının da yüz yirmi derece olduğunu söyleyebilirim. Yine vektörler arasındaki açı yüz yirmi derece ise bileşke bir tanesine eşit oluyordu. Cevabımız buradan kök üç oluyor.
Şimdi herhangi bir Q yükünün O noktasında oluşturduğu elektrik alanı E vektörü imiş. Elektrik alanının büyüklüğü K çarpı Q bölü D kare idi. Tabi bir noktada oluşturduğu elektrik alanı için o noktada artı bir kulompluk yük varmış diyorduk. Buna göre O noktasındaki bileşke elektrik alanı kaç E'dir diyor. Büyüklük olarak kaç E'dir onu bulacağız. Yani artı bire etki eden kuvvet nedir demiş. Şimdi bir yerden başlayıp devam edeceğiz. Tabi buraya bakacak olursak D'lerin aynı olduğunu, K'nın aynı olduğunu biliyoruz. Yükleriyle oluşturduğu elektrik alanları doğru orantılıdır. Şunların tamamı bir E oluştururken üç Q'nun oluşturduğu elektrik alanında üç E olması gerekiyor. Şimdi eksi Q bunu kendine doğru çekti. Ne ile çekmişti? bir E ile. Q E ile itti. üç Q kendinden itecektir üç E ile. Eksi Q E ile çekti. Eksi Q E ile çekti. Artı Q E ile itti. Şimdi bakacak olursak şu ikisi zıt yönlü zaten birbirini götürecektir. Bu ikisi de zıt yönlü. Şurada ne kaldı? iki E kaldı. Burada da iki E kalmıştı. Şimdi altı eş parçaya bölündüğüne göre şuradaki açının altmış derece olduğunu söyleyebiliyorum. İki kuvvet yine birbirine eşit. Aradaki açı altmış derece ise bileşkenin kök üç katı olması gerekiyordu. O noktasındaki elektrik alanı kök üç tane iki E ya da iki kök üç E oluyor. Şimdi bu soruda da iki tane yükün O noktasında oluşturduğu elektrik alanının şu olduğu söylenmiş. Buna göre yükler oranını istenmiş. Tekrar ediyoruz. Bak elektrik alanı diyorsa direkt o noktada artı bir varmış gibi düşünüyoruz. Artı bir kulompluk yükü yerleştirdik. Bileşenlerini ayıracak olursam şurada iki parça varken burada da bir parça olması gerekiyor. Oran istediği için şunun E üssü, yani birini oluşturduğunda iki E, diğerini oluşturduğunda E diyebilirim. Oran istiyorsa. Şimdi Q birin oluşturduğu elektrik alanının büyüklüğü iki E imiş. Bu K çarpı Q bir bölü uzaklığının karesi. Uzaklığı iki D olduğu için karesi dört D kare olacak. Q ikiye bakacak olursak oluşturduğu elektrik alanının büyüklüğü E. O da K çarpı Q iki bölü D karedir. Taraf tarafa oranlandığına bakın. Burada güzel bir şey çıkacak. K'lar birbirini götürüyor. Yüke bakacak olursan elektrik alanın çarpı uzaklığının karesi oluyor. Elektriksel kuvvette de burada da aynısını yapabiliyoruz. Yükler oranı iste, istendiğinde yük orantılıdır. Elektrik alanı çarpı uzaklığının karesi arkadaşlar.
Q biri çekecek olursam ben buradan sekiz tane E çarpı D kare iken Q ikiyi çekecek olursam E çarpı D kare olur. Oranlayacak olursak sekiz geldi. Tabi burada yükler oranı isteniyorsa artı mı eksi mi oran, ona dikkat etmemiz gerekiyor. Artı biri Q bir ittiği için pozitif, Q iki artı biri çektiği için negatif, oranının da eksi olması gerekiyor. Bakın bu da benzer tarzda bir soru. Fakat ne olacak? Mesela şunu bileşenlerine ayıracak olursam birisi burada, birisi burada diyebiliriz. Fakat şöyle bir durum var. Tamam. X eksenindeki elektrik alanını Q bir oluşturur ama Y eksenindekini Q iki oluşturmaz. Şimdi bunlarda ne yapacağız? Yine artı biri yapıştırdım. Q birin etki alanı yatay alanken Q ikinin etki alanı çaprazdaki alan. Şimdi ben bunu bileşenlerine ayıracağım. Birisini X ekseninde, birisini köşegen doğrultusunda ayıracağım. İki doğrultu birbirine dik değilse kuvvetler konusunda, vektörler konusunda görmüştük. Bunları biz paralel kenar yöntemine göre bileşenlerine ayıracağız. Ucundan paraleller çiziyoruz. Kime paralel çiziyorsan diğerini kesecek şekilde. Bak köşegene paralel çizdim. Yatayı kesecek şekilde. Yataya paralel çizeceğim ucundan. Köşegeni kesecek şekilde. Şimdi şurada bir paralel kenar elde etmiş oldum. Dikkat edecek olursan Q ikinin oluşturduğu elektrik alanı şurada kök iki birim iken Q birin oluşturduğu elektrik alanı burada bir birim oluyor. Bunları düzgün yazacak olursak. Şimdi kısa yoldan bahsetmiştim. Q bir neye eşit? Oluşturduğu elektrik alanı çarpı uzaklığının karesi. Uzaklığı iki D ise karesi dört D kare. Q ikinin oluşturduğu elektrik alanı kök iki E idi. Çarpı uzaklığının karesi kök iki D idi. Karesi iki D kare oldu. Taraf taraf oranlayacak olursak E'ler D kareler birbirini götürsün. Şu şunu iki yaptı. iki bölü kök iki kök iki oluyor arkadaşlar. Şimdi burada artı mı eksi mi ona dikkat etmemiz gerekiyordu. Q bir de artı biri itmiş. Q iki de artı biri ittiğine göre ikisinin yük işareti pozitif olacak. Yani oran da pozitif oluyor. Düzgün elektrik alanına gelecek olursak arkadaşlar, elektrik alanı artıdan eksiye doğru olduğunu biliyoruz. Cismin yönelmesine göre yük işaretinden bahsedebiliriz. Dikkat edin, eksiye doğru gittiğine göre bunun pozitif olması gerekiyor. Ya da artılar itmiş bunu, eksiler çekmiş. Dolayısıyla yük işaretinin pozitif olması şarttır. Bunun bu şekilde dengede kalabilmesi için aşağı çeken Ağırlık kuvveti. Şuraya doğru da bir elektriksel kuvvet olması gerekiyor. Elektriksel kuvvetin konu başında Q çarpı E'ye eşit olduğundan bahsetmiştik. Bunların arasındaki ilişkiyi nasıl bulacağız? Birisi yatayda, birisi düşeyde ise aralarındaki ilişkiyi biz tanjantla buluruz. Şimdi tanjantın biz karşı bölü komşu olduğunu biliyoruz. Burada karşısının F'e eşit, komşusunun M G'ye eşit olduğunu söyleyecek olursak, karşısında F yani Q çarpı E varken komşusunda M çarpı G olacak. Şimdi şu şekilde ise ip gerilmelerini falan istiyor. Öncelikle düşey düzlemde ise ağırlıklarını yapıştırıyoruz. Elektriksel kuvvete dikkat edeceğiz. Elektriksel alan artıdan eksiye doğruydu. Artı etkeden kuvvet artılar itti, eksiler çektiğine göre aşağı doğrudur. Dikkat edecek olursak elektrik alanı da aşağı doğru, elektriksel kuvvet de aşağı doğru. Yani artı etkeden kuvvet elektrik alanıyla aynı yönlüdür. İp daima çekiyordu. Bu durumda aşağı yönlerin toplamı yukarı yönlere eşittir diyecek olursam yukarı yönlü T bir var. Aşağı doğru F artı M G diyoruz. Şimdi yandakine eksi yüke bakacak olursam aşağısı eksiydi, yukarısı artıydı. Buna etkeden kuvvetin yukarı doğru olduğunu söyleyebiliriz. Dikkat edecek olursak eksiye etkeden kuvvet elektrik alana zıt yöndedir. İp gerilmesi de yukarıda olduğu için yukarı çekti. Şimdi yazacak olursak yine yukarı yönlülerin toplamı aşağı yönlülere eşittir. Bunları da bu şekilde yapıyoruz. Düzgün elektrik alanı ile ilgili problem çözecek olursak da mesela ne demiş? yirmi gram kütleli cisim şekildeki gibi dengede kaldığına göre cismin yükü kaç kulomptur? Şimdi cisim elektrik alanına göre ters yönde yönelmiş. Dolayısıyla bu cismin yük işaretinin eksi olduğunu söyleyebiliriz. Kuvvet buradayken aşağı doğru ağırlık vardı. Yatay ve düşey arasındaki ilişkiyi biz tanjantla buluyorduk. Tanjant otuz yedi. Dikkat et, sin otuz yedi bölü kos otuz yediden sıfır virgül altı bölü sıfır virgül sekiz üç bölü dört oldu. Neye eşit? Kuvvet bölü ağırlık. Kuvvetin biz Q çarpı E olduğunu söyledik. Buraya da M G yazacak olursak. Bizden ne istemiş? Cismin yükünü istemiş. Yükü çekiyorum. üç tane M çarpı G bölü dört tane E oldu. Verilenleri yerine yazacak olursak üç çarpı kütlenin kilogram olması gerekiyor. Gram verilmiş. Bu yirmi çarpı on üzeri eksi üç kilogramdır. yirmi çarpı on üzeri eksi üç dedim. Yer çekimi ivmesinin büyüklüğü on. dört çarpı iki yüz yazacak olursak buradan Sadeleştirmeleri yapalım. Şu şunu götürsün. İşte yirmiler birbirini götürdü. üç çarpı üç bölü dört çarpı on üzeri eksi üç oldu. Yük birimi neydi? Kulomptu. Artı mıydı, eksi miydi? Dikkat edin, ters yönde yöneldiği için buranın eksi olması gerekiyor. Şimdi yüklü kürenin oluşturduğu elektrik alanından bahsedecek olursak ezbere yapmayalım. Şurada ispatlayalım iç bölgedeki elektrik alanı nasıldır diye. Elektrik alanı için artı bir etkeden kuvvet diyorduk. Şimdi burada bir nokta seçtim. Seçtiğim nokta işte burası D iken diğer tarafa uzaklığın iki D olduğunu söyleyecek olursam, homojen yük dağılımında yükler buradaki alanlarla doğru orantılı olacaktır. Alan benzerliğin karesiydi. bire iki uzaklıksa buranın alanı A ise burası dört A olacak. Benzerliğin karesiyle alan doğru orantılıydı. Şimdi alanla depolanan yük doğru orantılıysa ben buraya Q yükü diyecek olursam şuraya dört Q yükü demek zorundayım. Artı bir etkiden kuvvete bakacak olursak dört Q da itti, Q da itti. Bunlar zıt yönlüdür. Bunların yaptığı etkileri yazacak olursam dört Q'nun etkisi K çarpı dört Q bölü uzaklığı iki D idi, dört D kare. Q'nun oluşturduğu elektrik alanı aşağı doğruydu. Oluşturduğu elektrik alanı K Q bölü uzaklığı D idi, karesi D kare olsun. Şimdi dörtler birbirini götürdüğünde ikisi de K Q bölü D kare oluyor. Bunlar zıt yönlü iki tane vektör. Dolayısıyla bu vektörlerin birbirini götürmesi gerekiyor. Dolayısıyla elektrik alanı sıfır. F eşittir Q çarpı E diyecek olursak elektriksel kuvvet de sıfır olacaktır. Kuvvet sıfırsa iş yapılmaz. Yani kinetik enerji ve hız değişmez. Hız değişimi yoksa ya da kuvvet sıfırsa ivmenin de sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Hatta şurada bahsedecek olursak bu cisim içeriye doğru gelmek istesin. Artı artı ittiği için ne olacak? Yavaşlayacak. Üç şekilde yavaşlama olacak. Ya düzgün yavaşlama, ya eğimi artan ya eğimi azalan. Şimdi yaklaştığında daha fazla iteceği için kuvvet artıyor. Kuvvet artarsa ivme artar. İvme artarsa hız zaman grafiğindeki eğimin artması gerekiyor. Yavaşlayan bir hareket olduğunu söyledik. İç bölgedeki hız değişiminin sıfır olduğunu söylüyoruz. Yani sabit hızlı gidecektir. Çıktıktan sonra da artı artıyı itecek, hızlanacak fakat uzaklaştıkça itmesi azalacaktır. Yani kuvveti azaldığı için ivmesi azalıyor. Dolayısıyla hız zaman grafiğindeki eğimin azalması gerekiyor. Şimdi iç bölgedeki elektrik alanının ne olduğunu söyledik. Sıfır olduğunu söyledik. Şurada sıfırı karalayabiliriz.
Tam yüzeyden bahsedecek olursak diğer taraftan sıfırlayacak bir şey olmadığı için yüzeydeki elektrik alanı maksimumdur arkadaşlar. Bunlar dahildir. Yazıyorum. Mesafe, baktığım mesafe yarıçaptan küçük ise elektrik alanı sıfırken mesafe yarıçapa eşit ya da yarıçaptan büyük ise elektrik alanı K çarpı Q bölü D kare diyoruz. Buradaki D merkeze olan uzaklıktır arkadaşlar. Uzaklık arttıkça elektrik alanı azalacak. Karesiyle de ters orantılı, kendisiyle de ters orantılı ise ters orantılı daima parabolik eğri vardır arkadaşlar. Çok uzağa gittiğimizde de elektrik alanı sıfırlanacaktır. Yüklü küre ile ilgili elektrik alanı sorusu çözecek olursak iç içe geçmiş iki tane küre için sorular gelir genelde. Ne demiş? üç Q yüklü A küresi ile eksi Q yüklü B küresinin O, K, L, M, N ve P noktalarında oluşturduğu elektrik alanlarını bulunuz demiş. Şimdi sistemde birkaç tane küre varsa ikisinin oluşturduğunu ayrı ayrı bakacağız. İç bölgedeki elektrik alanı sıfırdı. O noktası hem A'nın hem B'nin, K noktası da hem A'nın hem B'nin içinde olduğu için O noktasının ve K noktasının elektrik alanı sıfırdır arkadaşlar. L noktası, M noktası bakın üç Q'nun yine içinde olduğu için elektrik alanı oluşmaz. L ve M noktalarındaki elektrik alanını sadece B oluşturur. Şimdi burada normalde elektrik alanı için artıyı eksiği yazmıyorduk fakat kürelerde yazın. Kürelerde sonuç artı geliyorsa dışarı doğruyken eksi geliyorsa da içeri doğru elektrik alan vektörlerinin olduğundan bahsedeceğiz. Birazdan şurada daha detaylı sorusunu çözeceğiz. Şimdi L noktasında sadece kim elektrik alanı oluşturmuştu? İçteki. Oluşturulan elektrik alanı yükü eksiydi. K çarpı Q bölü merkeze olan uzaklığın karesi. M noktasında da sadece içteki küre yani B küresi oluşturmuştu. Eksi K çarpı Q bölü dokuz R kare dedim. Şimdi N ve P için hem üç Q oluşturacak hem de eksi Q yükü oluşturacak. Dolayısıyla ikisinin oluşturduğu elektrik alanlarını ayrı ayrı bulup toplayacağız arkadaşlar. N noktasındaki elektrik alanı içtekinin oluşturduğu eksi K çarpı Q bölü uzaklığının karesi, merkeze olan uzaklığın karesi on altı R kare dedik. Dıştaki kürenin oluşturduğu için artı dedim. K çarpı üç Q bölü merkeze olan uzaklığın karesi. Dikkat edecek olursak paydalar aynı olduğu için üstlerini doğrudan toplayabiliyoruz. Yani K çarpı iki Q bölü on altı R kare K Q bölü sekiz R kare diyebiliyorum.
Dikkat et. En dış ve dışındaki noktalar için paydada on altı var. Şuraya ben toplam yük diyebilir miyim? üç Q ve eksi Q. Yani herhangi bir noktadaki elektrik alanı için K çarpı Q toplam bölü D kare diyebiliyorum. Bu sadece en dış ve dışındaki noktalar için değil, içteki noktalar için de geçerli. Buradaki toplam yükten kastı o noktanın iç bölgesinde kalan toplam yük. Mesela M'nin iç bölgesinde kalan toplam yük eksi Q'dur. M'ninki o zaman eksi K Q bölü merkeze olan uzaklığın karesi diyorum. Bakın P noktası için bulmamıştık. Ondan da bahsedecek olursak bunun iç bölgesinde kalan toplam yük iki Q'dur. K çarpı iki Q bölü merkeze olan uzaklık bir, iki, üç, dört, beş karesi yirmi beş R kare geliyor. Şimdi buraya bakacak olursak K ve L'nin yük işaretlerinden bahsetmemizi istemiş. Şimdi şu aradaki bölgeye bakacak olursam bu aradaki bölgedeki elektrik alanı sadece L oluşturuyor. O zaman dışarı doğru olabilmesi için artı olması gerekir. Şimdi şu dıştaki bölgeyi ikisi oluşturuyordu. Toplam yüke bakmamız gerekiyordu. Dış bölgedeki elektrik alanının içeri doğru olabilmesi için toplam yükün negatif olması gerekiyor. Bu durumda K kesinlikle negatiftir ve K'nın yük büyüklüğü kesinlikle ve kesinlikle L'den daha fazladır diyoruz. Şimdi şuraya bakacak olursak burada da L yine içeri çektiği için bu eksi kesinlikle eksidir. Çünkü şu bölgede, ara bölgede oluşturulan elektrik alanı sadece L sayesinde gerçekleşir. Dış bölgeye bakacak olursak burada toplam yüke bakarız. Toplam yük eksi. Şimdi K eksi olabilir. K artı ise L'nin yük büyüklüğünden daha küçük olacaktır. Ya da K nötr olabilir. Yani K'nın üç farklı durumu vardır burası için. Elektrik alanı bu kadar arkadaşlar.